Ali ne yapıyorsun? Kedi yapıyorum. Mahvettin ipimi. Valla gerçekten kedi gibi olmuşsun. Metin Metin dağıttın dağıttın. Hayır yapma yumağımı mahfettin. Ne yapıyorsun sen şimdi? Rövaşata. Rövaşata mı? Kediler rövaşata mı çeker? Çekmez mi? Çekmez tabii ki. Aa mahvettin metin, metin Ali. <laughs> İpim dağıldı. Hayır ver bana ipimi. Ver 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 ipimi ver. <laughs> Ali, mah Ali niye böyle yapıyorsun oğlum? Ver ver. Kedi mi oldun bugünlüğüne? Evet. Bir Sen gün yan boyunca. Yan okula Kedi olduğun için okula gitmeyeceksin. Okula Sence ben izin verir miyim sana yarın için? Evet. Ama biraz sonra bunu tekrar toparlaman gerekecek. Hayır hayır Metin. Dur, şimdi bunu... <laughs> Metin. Anne, e, İnanmıyorum. Tüm yumak mahvoldu. <laughs> ali ali yapma. <laughs> ali yapma. Ali yapma Ali yapma Ali yapma. Ali ver şu ipimi. Anneciğim verir Uzu misin? Bu benim oldu. Gel ipimi saralım ya. Gel ipimizi saralım lütfen. Ay nasıl öreceğim ben hırkamı? Ali hayır sen kedi değilsin kendine gel. Kedin kaybolmuş herhalde yine. Kedi var mı? Evet var. Bir, var mıydı? bir tane bir tombik. Bir tane Tomik. tombik. yok. Evet uzun bir süredir yok ortalıkta. Senin nereden <laughs> kaçtı Metin Ali? Of. Bence kedi bu of. yumağı görse var ya tekrar geri gelir evimize. Ver bana, ver yumağı ver. Ben hadi gelsen... şimdi al, sar. Hadi toparla. <laughs> Dağıttığın gibi oh. toparla Hadi. Hadi bakalım. Yine beni Kusura bakma. Kusura bakma. Dağıttığını toparlayacaksın. Yine beni uğraştırıyorsun. Kediymişsin tabii. Kedi misin sen? Evet. <laughs> Kaç gündür ne kedi oldun? 3 ay. Sanki böyle birkaç dakikalığına <laughs> tek kedi oldun. Kedi olmak nasıl bir duyguydu Metin Ali? Güzel. Güzel <laughs> miydi? Şimdi topla bakalım. Kediler toplamaz. Kediler dağıtır sadece, değil mi? Evet. ver ver ver. Sar sar, sar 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 makarayı şöyle Ali var ya ipi mahvoldu anneciğim ya Hii, ben nasıl toparlayacağım ver ver ben toparlarım of ya of, yapmıyor.